Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte P1 belgesi sorgulama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Ulaştırma Bakanlığı'nın yetki belgesi sorgulama bölümünden P1 belgesini sorgulayabilirsiniz. Taşıt kartı bölümüne tıklarsanız P1 belgeniz var mı yok mu diye buradan P1 belgesini sorgulayabileceğinizi sizlere söyleyelim. P1 belgesini sorgulamak için ekrana bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Ulaştırma Altyapı Bakanlığı'ndan P1 belgesini sorgula butonuna tıklayarak yetki belgesini sorgulayabilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte P1 belgesi sorgulama nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.